Merhabalar değerli takipçilerim, Zülbiye'nin Hobileri YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok şükür iyiyim. Rabbime şükürler olsun. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Evlerinize huzur, hanenize bereket versin inşallah. Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi şöyle ipim var. Krem rengi. Bu ipimle Bismillahirrahmanirrahim diyerek model çıkartacağız hep birlikte. Modelimizi birlikte çıkartacağız. Evet. Şöyle alt tabanını balık sırtı olarak hazırlıyoruz. İki zincir, iki tane tra-, ikili trabzan ve çeviriyorum. Şöyle iki zincir ve bir, iki, bir, iki, bir, iki, iki zincir çektim. Su taşı balık sırtı olarak alt tabanını birlikte hazırlıyoruz. İki zincir ve aynı yere şöyle battım. İki zincir çevirdim. Şöyle su taşımızı Evet arkadaşlar, modelimizin kurulumunu ben şu aşağıda çekmiştim ama kameram nedense çekmemiş. Tekrar çekiyorum. Şimdi ilk kurulumu şöyle dörtlü trabzan, bir, iki zincir, bir trabzan, bir, iki zincir, bir trabzan. üç tane oldu. Dördüncü ve şöyle bir, iki, üç. Şöyle bakın şuraya battım. bir, iki, üç. Şöyle bir, iki, bir, iki, bir, iki, dört tane. bir, iki, üç. Geldik. Şuraya battık. bir, iki, üç, iki zincir, iki trabzan çeviriyoruz. Şu şunları işledik şimdi. Dörtlü trabzanı üstüne de şurayı işleyeceğiz. Evet. bir, iki, şöyle bir, iki, bir, iki. Boşluğu bir, iki, üç, dört, beş ve doladım. Şuraya bir, iki, üç. Hemen yanındaki boşluğa bir, iki, üç, bir, iki, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Hemen karşı tarafa geçtik. Şöyle bakın. bir, iki, üç. Hemen yanındaki boşluğa bir, iki, üç, bir, iki zincir. Aynı yere bir, iki, üç. Hemen yanına bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Doladım. bir, iki, üç. Hemen yanındakine iki, üç, bir, iki. Aynı yere bir, iki, üç, bir, iki, üç. Boşluğa bir, iki, üç, dört, beş. iki, bir, iki. Çeviriyorum. bir, iki, üç. Burada ikili trabzan. bir, iki, bir, iki, üç. bir, iki, üç. Şöyle bir, iki zincir. Aynı yere bir, iki zincir. Aynı yere dört tane böyle trabzan. bir, iki, üç. Şuradaki zincire şöyle batıyoruz. iki, üç. Şuradaki boşluğa bir, iki, bir, iki, bir, iki, dört tane. Şöyle. Evet. Evet. Şöyle çeviriyoruz. bir, iki, üç. bir, iki.
bir, iki, üç, dört, beş doladım. Aynı yere iki, üç, bir, iki, üç, beş tane zincir, iki, üç, dört, beş, üç tane trabzan. Çok güzel oldu modelim. Harika bir model. Yelek, şal, bluz istediğinizi örebilirsiniz. Çok uyumlu güzel bir model. bir, iki, üç, dört, beş, iki, üç, hemen yanına geçiyoruz. iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş. Evet değerli takipçilerim, modelimiz hazır. Birlikte ördüğümüz model böyle bir model oldu. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şahane bir model. Bundan neler örebiliriz? Bundan şal, bluz, Yelek. Yani istediğinizi örebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ben çok beğendim arkadaşlar. Keyifle de ördüm. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Ee, örmek isteyen arkadaşlar örebilirler. Videomu izleyerek örebilirler. Evet değerli takipçilerim, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımda kalın. Kalın, kanalımı takip etmeye devam edin. Zilinizi açık bırakmayı unutmayın ki böyle güzel modellerden haberdar olasınız. Evet değerli takipçilerim, abone olmayı unutmayın. Abonelikler, izlemeler, beğeniler çok önemli. Böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız kanalımda kalın. Kanalımı takip etmeye devam edin. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli takipçilerim.